Sizin yaşadığınız oyunlardaki biraz perde arkası, biraz perde önü yayınlanan, yayınlanmayan görüntülerden arkadaşlarımız bir derleme yapmış. Survivor'da sevgili seyirciler, oyunlarda görmedikleriniz ve bazen de görüp sizin de unutamadığınız görüntüler kısa bir derlemeyle ekranlara geliyor şimdi. Uzun bir parkur, tam anlamıyla bir Survivor parkuru ve finalinde de ilk defa oynayacağınız bir final. 5 tane küp, dikdörtgen de diyebiliriz onlara. Prizma mı bu? Dikdörtgenler prizması.
Dikdörtgen prizma.
Tamam, evet. Bitiş noktasına geldiğinde üzerinde rakamlar olan cisimleri yere düşürmeniz gerekiyor.
Uzaydan gelen
Uçuyor gibi geldi bir anda.
Abi küp küp.
Takoz bunlar ya.
Takoz.
Küp abi küp.
Kamyon takozu.
Aynen abi, bildiğin takoz ya.
Abi küp, Ama olsun, önden küpe benziyor.
Küp kare olur abi. Dikdörtgen abi.
Nagihan çok iyi diyor. Küp kare olur diyorlar. Önden küpe benziyor diyor.
Tahta. Tahta.
Tahta parçası, evet. Evet. Arkadaşlar bitiş noktasında üzerinde rakamlar olan tahta parçalarını düşürmeniz gerekiyor.
Ümit Karan attılar aynı anda. Koş. Ümit Karan kazandı. Ümit Karan kazandı. Ümit Karan.
Bir şey söyleyeceğim. Biz burada oynadığımız takdirde lütfen ayağa kalkalım ki evet. Biraz riskli oluyor ya. Rüzgarı keselim.
Bir tane rüzgar esme.
Ay kız yaptım gördün mü?
Yağmur.
Yağmur nefes al haydi. 3 2 geride. İşte.
Melih.
Yağmur.
5'te 5 yapıyorum. Hazır mısınız? Bak hissedeceksin önce. Atacaksın ondan sonra. Bu bir değil mi? Bu iki bak. Bu işi niye yaptığımı anlayacaksınız şimdi. 3.
4.
Ben söyleyeceğim.
Teşekkür ederim.
Mustafa Kemal erken yapıyor hamleyi. Hilmi Cem attı, kazandı. Gönüllüler galibiyetle başladı.
Abi çeksene biraz. Bilerek çekmiyorum. Fare eğer şu direkten inerse üstüme zıplasın. <laughs> Hayır, inmez. Nasıl fare buraya yaklaşamaz. Hiç haberdar.
Evet, haberdar olmamız güzel de var ama yani ondan eminim.
Ne ya? Ayağıma geldi ya.
Gördün mü? Gördün mü? Bunu bir koydum ayağımla. Anıl senin oraya geldi, gördün mü? Ha, şuradan gitti.
Oylamaya başlayabiliriz. Evet, Tur abi bugün senden başlayalım.
Zamanında krallarına eyvallah etmemişim. Hiç işim olmaz. Ama bugünlük bir prenses kardeşimle işim var.
Abi yangın çıktı arkada.
Hop, yangın çıkıyor yani. Vallahi yangın çıkıyor.
Masa yanıyor.
Bravo Arif, bravo. Arkadaşlar bugün faulleri çalan, sakatlanmalara tepki gösteren bir hakem göreceksiniz. Murat evet kenarlara çarpıyor, oraya çarpıyor, buraya çarpıyor, top girmiyor. Gizem atamadı, Damla atamadı. Evet, ne zaman atacaklar merakla bekliyoruz. Büyük avantaj sahibi Yağmur yine atamadı, kötü attı. Sahra da kötü atıyor. Hangisi daha kötü atıyor derseniz karar veremiyorum şu anda. Evet, Hakan torbayı unuttu. Arabayı devirdi. Daha başka ne yapabilirdi bilmiyorum artık. Evet Hakan. Ve evet top derede şu anda. İnşallah buluruz. Merve Aydın.
Merve Aydın, teşekkür ediyoruz. Biraz daha yukarıdan atsaydın.
Yarışma programı biterdi.
Ne demek?
Bir şey söyleyeyim mi? Bak şunu çok net söylüyorum size. Biz arayı açtığımız zaman Ümit Karan ve diğerleri kulağı kabartıyorlar. Bizim teknikleri bir bir dinliyorlar. Bak inanın bana.
Ümit Karan da orada.
<laughs> Çok iyi. Yalan mı Ümit?
Arkamdan konuşurken
Arkadan konuşma değil. Şimdi
Hayır, sen de orada. Hayır, cama çıkmış kadınlar olur ya.
Ümit abi de
cama çıkmış. Timsah gibi gözleriyle böyle bakıyor bak, böyle bakıyor orada bak.
Ya var ya Ümit süper.
Ümit Karan bugün gerçekten mükemmel mücadeleler verdi. Ve önemli rakiplerini yendi. Sembolü ona vermek isterdim. Ama 3'te 3 yapan Turabi'yi buraya davet ediyorum. Ümit 2'de 2 yaptı. Turabi 3'te 3 yaptı. 3'te 3 yaptı. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Dokunmazlık sembolü Turabi'de ve All Star'da.
Güzel, güzel.
Haydi Ramazan! Haydi Ramazan! Haydi Ramazan! Haydi Ramazan! Haydi Adem!
Bienvenido a un nuevo mundo, donde ya no hay reglas.
Dünya tarihinde 4 tane ev veren bir şey gördünüz mü hiç hayatınızda ya? Daha ötesi yok. Millet anlayamıyor şeyi. Yok artık falan diyorlar ya.
Yani daha ne verecek?
Aynı evde yaşıyorsun annenle, o işler öyle olmuyor işte. İki de sohbet et. Bundan sonra aklında olsun. Aynı evde muhabbet dedin. Ne haber anne?
Herkes çalışmış ki ya. Ben
Niye?
Çalışma değil.
saflık yapmışım,
Ben de çalışmadım. Ben annemle hiç beraber yaşamadım ki.
Bence orada soruyu yanlış
Ayaklarımızla şey.
Bak bak görüyor musun? İtiraz geldi. Soru yanlış anladı diyor.
Hayır yanlış
Bence de yanlış soruldu hatta.
Hayır.
Belki de başka soru soruldu biliyor musun? <laughs> Adem sen de önüne bir araştırsana. Belki apayrı bir şey sordular mesela. Zeus tapınağı nerededir dediler. Kadıncağız C dedi çaresiz. <laughs>